Merhaba, uzman psikolog Funda Egeli Bora ben. Bugün size dikkat testleri eğitimimizin içeriği ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Dikkat öğrenmenin birinci aşamasıdır. Bir şeyi öğrenebilmemiz için öncelikli olarak dikkat etmemiz gerekir. Dikkatin etkin dikkat, edilgin dikkat, sürekli dikkat, seçici dikkat gibi alt alanları mevcuttur. Bir kişinin bu alt alanlardan herhangi birinde veya birkaçında problem yaşaması onun akademik başarısını ve öğrenmeye olan motivasyonunu negatif etkiler. Bu nedenle biz uzmanların çeşitli dikkat tarama envanterleri uygulayarak bu alt alanları saptamamız ve eğer bir problem var ise çözüme dönük önerilerde bulunmamız hayati önem taşır. Çünkü odaklanabilme becerisi tüm hayatımızda gerekli bir süreçtir. Eğitimimizde 4 tane dikkat testi öğreniyoruz. Birincisi D2 dikkat testi. Bu 9 ila 60 yaş arasında uygulayabileceğiniz oldukça geniş bir yaş aralığında bilgi verecek testlerden bir tanesidir. Diğeri Bourdon dikkat testi 10 ila 20 yaş arasındaki kişilere uygulanabilir. Frankfurter dikkat testi 5 ila 6 yaş arasında en sık uygulayabileceğiniz dikkat testlerinden bir tanesidir. Bir de eğitimimizde görsel algı noktasında da detaylı değerlendirme yapabilmenizi sağlayacak Frostig görsel algı testine yer vermek istedik. Bu test ise 4 ila 8 yaş arasındaki çocukların görsel algı noktasında size bilgi verecektir. Eğitimimize katıldıktan hemen sonra uygulayıcı sertifikası almaya hak kazanmış olursunuz ve ekstra süpervizyon desteği de dilediğiniz zaman alabilirsiniz. Eğitimimize kimler katılabilir noktasında da size şu bilgiyi verebilirim. Okul öncesi öğretmenleri, eğitim uzmanları, çocuk gelişimi mezunları ve öğrencileri, psikoloji ve PDR mezunları ve öğrencileri, aile hekimleri, ruh sağlığı uzmanları eğitimlerde bizimle buluşabilirler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.